Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Evet, burada Reco, Reco in the house, size bir egzersiz göstereceğiz. Özel bir egzersiz. Dumbbell, yani close grip dumbbell chest press diyebilirsiniz buna. Burada iki tane dumbbell alıyorsunuz arkadaşlar. Birbirine birleştiriyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi birleştiriyorsunuz ve düz yukarı düz basıyorsunuz. Bunu yam, yamultmuyorsunuz. Ve arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken sizin kollarınız, yani gördüğünüz gibi arkadaşlar burada latissimus'a yani değmesi lazım. Kollarınızı fazla açmayın ve dumbbell'ları da çok e, eğmeyin aşağı doğru, gördüğünüz gibi. Şimdi bu nereye çalışıyor? Bu göğsümüzün iç bölümünü çalışıyor. Hani genellikle diyorlar e, göğsümün iç bölümü hacimleşmiyor veya ne yapmam lazım? İşte burada e, close grip dumbbell chest press ne e, beraber çalışabilirsiniz göğsünüzü. Burada kaç set yapıyoruz? Kaç set? dört set yapıyoruz. Tekrar sekiz arkadaşlar. Tekrar sekiz ve gerçekten Reco gördüğünüz gibi göğsünüzün iç bölümünü, kısmını çalışıyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir egzersizdir.
Evet.
Bunu deneyebilirsiniz. Dediğim gibi <laughs>
Merhaba. <laughs> Merhaba arkadaşlar bu arada.
Evet ve dediğim gibi burada e, önemli olan, hani dedim ya, e, dumbbell'ı böyle çok aşağı eğmiyorsunuz arkadaşlar. Düz duruyor ve sırtınızdan, latissimus'tan yani gerçekten e,
Evet. Yani arkadaşlar önemli olan burada yani kollarınızı gerçekten sık bir şekilde, müzik açıldı bir dakika arkadaşlar.
evet sıkı bir şekilde yani kollarınızı latissimus'a değdiriyorsunuz. Yani çok bir büyük ara açmıyorsunuz ve temiz çalışın. Burada sekiz ile on tekrar arası yapıyoruz. Ağır e, e, ağır kilolarından, hani bizi bulk'ta olduğumuz için o yüzden en fazla on tekrar arkadaşlar.
Evet.
Dediğimiz gibi e, close grip dumbbell chest press çok güzel bir egzersiz arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşmak istedik. Göğsümüzün iç bölümü için ve videomuzun sonuna da geldik.
Evet.
Reco, tişörtün yakıyor bu arada. Beast Mode, Turkish Genetics, arkada da Shredded Brothers.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Umarım video hoşunuza gitti. Bizi her zaman YouTube'dan, Facebook, Instagram olsun canlı yayınlar için Periscope'dan takip edebilirsiniz. İstediğiniz e, sorularınız varsa yorumların altına atmayı unutmayın.
Sorular varsa.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Shredded Brothers, Shredded Boom!